İbrahim? Nasılsın Sunay? İyiyim. Hoş geldin. Hayırdır? Bir şey mi oldu? Bilmem. Sen söyle. Ben ne diyebilirim ki? Tabii. Böyle bir şey nasıl söylenir ki? Oturalım mı? Otursana. için hiç kolay değil sunum. Biliyorum. Bunun için kendini suçlama lütfen. Maalesef bazı şeyler insanın elinde değil. İstemesen de yapmak zorundasın. Elini mi tutuyor? Epeydir bu duygulara uzağım. O yüzden kafam karışık. İsterim allak bullak. Nereden başlayacağımı bile bilmiyorum. Yani sen ne kadar farkındasın bilmiyorum ama... ...benim hayatımda senin yerin büyük. Konuşmadım, sana açılamadım. her gün beni biraz daha zorluyor. bu konuşmanın vakti geldi bence. Ben... Ben seni seviyorum. İbrahim ben... Ne olur. Gözlerini verdi cevabı ver bana. Ne diyormuş ki gözlerini? Onlar tıpkı benim gözlerim gibi. Benim baktığım gibi bakıyorlar sana. Yanılıyor muyum? Ama ben... Ne oldu? Çok mu ileri gittim? İbrahim... Ben yapamam. Neyi? Ben... Yani olmaz. Senle olmaz. Yani ben sanmıştım ki sen de benim gibi. Yani sevmiyorsan. Yani öyle değil de İbrahim ben yapamam. Benim çocuklarım var. Yusuf daha çok genç. Nasıl bakarım onun yüzüne? Yani yakışmaz. Ne gülüyorsun? Mutluyum. Yani seni sevmiyorum demedim. Seni istemiyorum demedim. Bu da bir şeydir. Mühim bir şey. Mutlu olmam için bana yeter. Seni istediğin kadar beklemem için bana yeter. Tamam ben... Tamam. Dedim ya bu kadarı bana yeter. Ama şimdilik. Görüşürüz. Que eu Bizim kız derinlere dalmış. Oksijen tüpü verelim mi? Bu. Hey. Aa, Neriman. <laughs> Aa, Neriman ne adım hatırladın. Döndün mü geri? Nereden döndün ben? Rüya aleminden. Bak şimdi işte ya. <laughs> ee, anlat hadi ne konuştunuz? bir şey konuşmadık canım? Nasıl bir şey konuşmadınız? Anlat hadi. Selamünaleyküm Ercan. Kolay gelsin. Oo Yusuf hoş geldin. Hoş bulduk ya. Kazım abi yok mu? Buralardaydı, gelir şimdi. Allah. Hah geldi. Ha, hoş geldin Yusuf. Uğramazdın sen hiç kahveye. Hoş bulduk abi. Otursana ya. Ha, gel otur bakalım gel. Oğlum bize çay getir. Abi ben seninle bir şey konuşmak istiyorum da. Yanlış anlama söylediklerimi de. Sen bir abi ziyarete gitmişsin abi. Ne konuştunuz? Vallahi şaşkınım. Ne diyeyim? Bu kadar mı şey söylüyorsun? Yani? Bu mu yani? E, bu değil tam olarak. Ya Sunacığım kusura bakma ama sen bu İbrahim komisere tam olarak bir hayır dememişsin. Aa dedim. Gerçekten dedim. E, demişsin de yani böyle gerçek bir hayır. Şöyle gözlerin içine bakarak. İbrahim senle ben olamayız. Hayır, hayır, hayır dedin mi? Hayır, öyle demedim tabii ki de. Evet, öyle dememişsin tabii ki ama. Ya İbrahim'cim, bu aralar böyle kafam biraz karışık. Daha münasip bir vakitti ama mutlaka beklerim. Demişsin <laughs> gibi sanki. Hayır. <laughs> ben iki üç hafta oldu herhalde. Ne oldu ki? Eyvallah. Ne konuşmuşuz abi? Bir yani, hal hatır sordum işte. Ne oldu falan dedim. Ne dedi? Vallahi kafası karışık biraz. Kim ister ölmesini falan dedi. Ya sonra koca adam karşımda hüngür hüngür ağladı. O gün bugün aklımda yani. Cinayetten bahsetti mi sana? Yok. Öyle bir şey söylemedi. Zaten o ağladıktan sonra muhabbet hak getire. İşte ben de üzülme falan dedim. Sonra aldılar götürdüler, ziyaret saati bitmiş. İsten oğlum çayını. Eyvallah. Yalnız ben sana bir şey diyeyim mi? Son günlerde çok kurulmuştu o adama. Neydi o adamın adı? Sadri Güngör. Allah rahmet eylesin.